Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Kadir Dede'nin yaptığı bir videoyu izleyeceğiz. E, umarım eğlenirsiniz. E, serinin devamı için abone olmayı, like atmayı ve kanalım e, kanalda tam şu abone ol, abone ol tuşuna basıp bildirimlere dokunun. Bildirim aç diyor. Tümüne tıklayın. Sonra da bana e, beni çok mutlu edebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Yapayım. Şu bak size de oluyor mu? Bazen bana oluyor şu bak. Evet arkadaşlar geldi. Aha, tava yandı. Sizce güzel vurdu mu vurmadı mı? Siz yoruma kararlaştırabilirsiniz. Bu mesela arenada da oluyor. Böyle geriye itiyor sizi. Bunu zaten biliyoruz arkadaşlar. Birçok kişi biliyor. Ses var çünkü bunda. Açarsak kulaklarımız patlayabilir. Arkadaşlar ben bunu çok yapıyorum. Ama bu adamlar hiç zorlanmıyor mu? Ben çok zorlanıyorum yaparken böyle ee, yumruk tuşuna basarken zıplama tuşuna bir de ee, silaha dokunurken çok zorlanıyorum. Adam bayılmış. Nasıl alabiliyor yani loot oradan? Kesin kurgu. Ama Çin versiyon kurgu. Siz bir v dört atmayı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Keşke bize de böyle kolsuzlar gelse.
Bu arada hile değil. Adamlar arkasından basmış adamı. Şömine setini kim seviyor? Ben çok seviyorum ama e, şey e, buna şey yapmıyorum. Şimdi devam edelim. Ben anlamadım bir şey ama ben bu şömine setini çok seviyorum. Belki adam bot taklidi yapıyor size. Sonra bir bakıyorsunuz adam size iki ve bir atıyor. Mantıksız kurgu ama mantıksız kurgu. Kes, kesin pembeli ölecek çünkü pembeli salağa benziyor biraz. Böyle geri zekalıya benziyor, o yüzden pembeli ölecek diyorum. Arkadaşlar ne dedim ben size? Pembeli ölecek demedim mi? Dedim. Evet, o yüzden bilmiyorum. Bana kupa verin. Çabuk kupamı getirin. Arkadaş, arkadaşlar anladınız mı sırtından? Erkek. Çünkü e, sarı olsaydı belli olurdu yani. Böyle bacakları kalın olduğu için erkek. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bu adam öldü zaten. Kendiniz de görüyorsunuz. Allah rahmet eylesin adama. Bu, bu, bu.
Uy, ne güzel vurdu lan.
Wait a minute. Who are you?
Arkadaşlar bu arada bu kadar uçma sebebi e, Çin versiyonunda hani böyle zıplama şeyi var ya. Hem ona dokunuyor hem de şey yapıyor. E, or motordan iniyor, zıp, e, sonra böyle yükseliyor, sonra şeyi e, böyle Çin versiyonu böyle zıplama tuşu gibi bir şey var ya, ona dokunuyor. Ondan bu kadar uçuyor. Arkadaşlar böyle bir şey bence yok, kurgu gibi. Kurgu tamam ama ben buna inanmıyorum. Gerçek olması ben bilmiyorum ama bence bu araba uçma şeyi yalan bence. Oha, bir de adam öldü. Bunu bu arada ben de eğlence parkında giriyorum bazen, adamı benim arkadaşlarıma yapıyorum bazen.
Я шагаю по столу, как
Adam bu arada ban yedi.
Назарбаев в Астану. Купюры на полу, походка я медведь.
Buna şaşırmayacağım temin. Buna şaşırmayacağım çünkü temin önceki adam da yaptı aynısını. Videomuzda bu arada sekiz dakika olmuş. Aynısını yapacak değil mi? Ben, ben buna fazla inanmıyorum. Bu arada kurgu değil, on yedi kili var, on kişi kalmış.
Bu arada Arap, şuradan bakabilirsiniz Arap.
哎呀妈给，气的！
Adam üç mermi attı. Şimdi biz olsaydık bu kolsuza ölmüştük arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ama üst taraftan değil tabii ki de. Alt taraftan gelseydik bizi alırdı bu kolsuz. Bu kolsuz derken bu değil. Temin önceki videodaki hani yukarı çıkan adam var ya, onun merdivenlerinde pusuyordu adam. O. Şimdi adam kıyafeti çekecek, sen de böyle e, yere çökme hareketini yapacaksın değil mi? Kesin. Aa, bilemedim. Ama adam öpücük atıyor. Bence bu adam gibi adam. <laughs> Bunu niye koydunuz ya? Bu ne alaka şimdi? Bunu niye koydunuz ya? Çok komik. Bunu niye koydunuz? Adamlara yazık. Bir de Arap ya. Adamlara yazık. Kesin adam orada pusacak ve orada adam tava atacak. Düşünüyorum. Evet, bence sadece düşünüyorum. İzlemedim bu arada. İnanabilirsiniz bana. Ee, böyle tava atıyor ya. Kesin onu yapacak. İzlemedim bu arada. Bana inanabilirsiniz.
Bir şey diyebilir miyim? Ne dedim? Ne dedim? Tava atacak demedim mi? İzlemedim bu arada he. Sizinle beraber e, çekmek istedim videoyu. İzlemedim bu arada. Videomuz bu arada on üç dakika olmuş. Zaten dört dakika sonra video bitecek. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Ee, şarjım çok az kaldı. on üç. Ee, benim şarjım direkt bitiyor. Ee, devamı gelmesi için e, abone olup like atmayı ve çan işaretine tıklamayı unutmayın. Ee, arkadaşlar başka bölümlerde görüşmek üzere. İyilikle kalın, saygıyla kalın ve bay bay. Lan nereden kapanıyordu? Bay bay.